Olan para çekiyordu, yirmi lira para çekiyor. yirmi lirayla ne alacak? Ne alacak?
yirmi lira çekiyor.
Daha demin konuşuyorduk.
Türk kahvesi olmuş yirmi lira.
Bir Türk kahvesi olmuş yirmi lira. Bir kolanın kutusu sekiz lira. O da yani şeyde, restoranda değil yani.
Tabii canım.
Çok da A yüz bir'de, markette
Markette, evet.
Markette market.
o. Yani ya,
Abi
Zor. Zor abi zor.
yağının fiyatı olmuş yüz altmış lira.
bir gurbetçilik var galiba.
dört litre yağ. Var var.
Nereden geliyorsunuz?
Almanya'dan geliyoruz abi.
Abi ilk önce o zaman şöyle söyleyeyim. Hep diyorlar ya Almanya bizi kıskanıyor. Almanya gerçekten bizi kıskanıyor mu?
Evet.
Abi hiç ki hiçbir ülke, hiçbir ülke öyle söyleyeyim, öyle söyleyeyim. Türkiye'yi kıskanmıyor abi.
Kı- kıskanıyor, kıskanıyor.
Hemen size de geleceğim.
Bizi
İzmir'in güneşine kıskanıyor.
Tabii ki.
İzmir'in suyuna kıskanıyor. Evet, kıskanıyor tabii. Hava çok güzel. Hava, doğa çok güzel burada.
Evet.
Sadece ama ona kıskanıyor.
Evet.
Abi gurbetçiler arasında da aslında bir farklılık görüyorum. Yani yaptığım için görüyorum. Bir taraf çok iyi derken her şeyi, bir taraf da kötülüyor. Yani bir taraf buranın iyi olduğunu söylüyor, bir taraf oranın. Biz aslında
Bura bizim için çok güzel.
Şimdi
neden güzel?
Çok güzel abi. yüz euro, yüz euro bozduruyorum abi, bin beş yüz lira ediyor. Bin, bugün bozdurdum bin beş yüz lira.
Abi öğrenciyim, tamam bak cebimde on beş lira para var.
bin beş yüz. Çocuğun parası yok. Bak kutu kola alamaz. Kutu kola alamaz.
abi Almanya'da asgari ücret bin beş yüz euro.
İstanbul kart aldım bir sürü yedi lira mı sekiz lira mı?
Anlatabiliyor muyum?
Abi ben öğrenciyim.
altı lira mı bilmiyorum.
Öğrenciyim üç yetmiş beş ya, üç yetmiş beş.
Hemen geleceğim abi.
Git gel ara, çocuğun parası git bitti.
Tabii.
Git gel çocuğun parası bitti.
Aynen öyle.
Almanya'da durumlar nasıl abi?
Şimdi Almanya'da ben sana Avrupa'da hiçbir sıkıntı yok.
Hep diyorlar ya Avrupa'da da var sıkıntı diye.
Enflasyon sıkıntısı var. O çok doğru.
Ne kadar?
Dünya, bütün dünyada olduğu gibi ne diyeyim yüzde beş ile yüzde yedi arası. Bizde nedir? yüzde yetmiş ile yüzde doksan arasıdır.
altmış bir.
Ancak
Resmi verilerin açıklaması altmış bir.
Olamaz.
altmış diyor, olamaz.
Yalan.
Geçen seneden bu seneye bakarsan yüzde yüz, yüzde iki yüz fiyatlar artmış. Ama ona kalem eklersin.
Hemen geleceğim.
Özür dilerim. Yok özür dilerim. Ben gitmem lazım.
Şöyle gel amcam, kameranın önü kapandı.
Ben iki bin beş yüz lira maaş alıyorum. Emekliyim. Sana bir örnek göstereceğim. Bakın.
Hesabınıza ait bin üç yüz on dokuz T L fatura borcunuz bulunmaktadır.
Hayır. bin üç yüz on dokuz lira faturamız var, ödenmemiş.
Bu adam nasıl ödesin?
Ha, ben nasıl ödeyeceğim? Bakın ben
Yarım maaş.
Üzülüyorum ben böyle.
hayır hayır
Görünce üzülüyorum vallahi.
Yarım maaş gitti.
bak ben şeye yani benim maaşım ha, o, onu ha,
Ya bunun daha kirası var, elektriği var, suyu var, ev ihtiyaçları var.
Bu bu doğalgaz.
ona bu benim doğalgaz.
Bu ne? Doğalgaz.
Doğalgaz.
Doğalgazım.
Sadece doğalgaz.
Evet.
Sadece doğalgaz.
Bunda elektriği yok da.
Elektriğim de sekiz küsür geliyor. O da hiç.
E maaş gitti amca.
Maaş gitti.
E maaş gitti.
E gitti işte. Onu, onu o zaman bizi yöneten adama soracak.
Adamlar tarlası yoksa tarlası yoksa
Yani benim yaşam tarzım ne biliyor musun? Bedava akbilim var. Basıp geliyorum. Bir simitle kaldım dönüp gidiyorum.
Amcam ağlama.
Öyle. İnsanın halleri böyle. Bu insanların hali böyle.
Hüzünlenerek de gitti. Siz yurt dışından gel- gelmiş olduğunuz için soruyorum. Gördüğünüz zaman neler hissediyorsunuz veya bu konuşmaları duyduğunuz zaman bir gurbetçi olarak neler hissediyorsunuz?
Abi insanlar nasıl dayanıyor? Ben hayret ediyorum. Ciddi diyorum. Yani biz Avrupa'da belki hasret çekiyoruz Türkiye'ye. O çok doğru. Ama halimiz vaktimiz çok daha iyi yerinde. Buradaki insanlar yazık, zavallı, halenden destekliyorlar. Ben ona çok üzülüyorum. Yani bu kadar demin arkadaş kim diyordu? Gitti herhalde kendisi. Evet, abi bir tiyatro, bir kitap, bir opera, bir sinema, yani böyle şeyler artık gündemden gitti.
Lüks olarak gözüküyor.
Lüks olarak geçiyor. Sorun ne biliyor musun? Herkes hayat mücadelesi veriyor. Ona da ben mecbur vermeye, çünkü niye dedim, adam iki bin beş yüz lira para kazanıyor. Emekliliği var. Abi yüz otuz lira olmuş tuvalet kağıdı ya.
Onu bırak, kiralar üç bin dört bin lira.
yüz otuz. Abi ben kirayı bırakıyorum. Hadi malında mülkünde oturuyor diyor.
Kiralar üç bin dört bin lira.
Tamam onu Ya bir de tuvalet kağıdı yüz otuz lira olmuş ya. Ben yani inanılmaz.
Asgari ücret.
Yani kusura bakmayınız ya.
Yo, doğru söylüyorsunuz. Asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. En düşükte emekli maaşı iki bin beş yüz lira.
üç bin lira kira. Yani
Sizce, ya ben en dibinden soruyorum çünkü bunları alan vatandaşlarımız da var bu paraları.
Doğrudur. Doğrudur.
Bu paraları alıp da geçinmek nasıl olur? Kolay mıdır, zor mudur? Ya da
Olamaz.
İki,
geçinilebilir mi?
Yani
iki eş, iki eş alması lazım. İki eş, karı koca dört bin iki yüz elli alması lazım.
o da o da az.
O da zor ama.
O da zor.
Yani o, o gene zor geçinir.
beş tane hacizim var.
Yine etini sütünü yiyemez.
Abi şey
Yani
Geliyorum abi.
şey
ya, ben de işte diyorum yani evet.
evet.
Var, başka bir şey yok. Dikkat et, o da geçmesin.
Geçin.
Nasıl gidecek?
O da yolunda. O da yolunda gider.
Nasıl gider amcam?
Gider.
Kim götürecek?
Herkes götürecek.
Bizim malımızı, mülkümüzü olanı kim götürür sence?
Mülkünü mülkünüz götürecek, götürmüşler de. Daha ne diyorsunuz? Ben seksen yedi yaşındayım. Ben böyle iş görmedim ya.
seksen yedi yaşındayım diyorsun, en eskilerimizdensin. Allah uzun ömür de versin amcam sana ama hep eskiyi de örnek gösterirler. Eskiyle bugün arasında ne fark var? Yani siz dediniz ki bugünkü gibi görmedim.
Ya ne? Abi bak, bak biz Atatürk'ü gördük. Biz İsmet İnönü'yü gördük. Biz ondan sonra gelen gideni gördük. Hiçbir tane İslam alemine doğru çalışmamış. Daim yalan söylüyor. Ben yalan insanı nefret ediyorum.
Kim yalan söylüyor amcam?
Anlıyor musun? O başbakan oldu, biz onu başbakan yaptık. Böyle döndürdü. Böyle döndürdü yüzgüye eğer diyor bakın benim mal varlığı budur. Ben alem hepsi görmüş. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir? İnsan buna dikkat çekecekti. O koskocaman Cumhurbaşkanı ya ayıptır. Yazıklar olsun ona. Bizim enişte aman lanet olsun. Boş.
Dedem yaşında haklı. Eskiden de benim dedem de anlatır. Eskiden gerçekten daha iyiymiş Türkiye. Yani annemi, annem üç kardeşler her hafta sonu kebap yemeye falan pikniğe giderlermiş. Kendileri yani etlerini alırmış. Yani kebap yap- yaparlarmış. Adanalıyız.
Şimdi insanlar onu yapamıyor.
Bizim orada öyle şey kültür. Ama yani şimdi yapabiliyor mu çok merak ediyorum. Adana'da bir aile çocuklarını, üç çocuğunu alıp yani her hafta sonu cumartesi günü, pazar günü piknik yapıp kebap pişirebiliyorlar mı?
Lüks abi. Çok zor abi. Etin fiyatı da belli aslında. Alabilen kesim tabii ki de alabiliyor gene ama hani biz ülkenin geneli anlamında baktığımız zaman bu dediğiniz birazcık zor. Şu dönemde zor en azından.
Abi şu dönemde çok zor. Yani bir dönerci, yol üstü dönerciye oturup dört kişi üç yüz lira üç yüz elli lira ödemeden çıkamıyorsun. Çok yani
Size de pahalı gelmeye başladı mı artık gurbetçi olarak?
Bana evet.
çok pahalanmış. Yani Türkiye kesinlikle pahalanmış. Ee, bize de çok pahalı geliyor. Biz yine ödeyebiliyoruz ama öyle diyeyim.
Yani rakamı aslında var ya, aslında var ya.
Ben buradaki insanlara acıyorum. Yani dört bin lira, beş bin lira hiç para değil.
Evet.
beş bin lira inanın beş bin lirayla geçinemezsiniz şu ülkede.
beş bin lira bir şey değil.
Ya üç yüz lira bir dönere ödeyeceğim derseniz üç kişi dört kişi, o da yani lüks bir yemek de değil. Yani ben bu yoldaki normal sokak, aynen ondan bahsediyorum yani.
Normal sokak lezzeti diyorsun.
Yani beş bin liranın üç yüz lirası ben oraya benim kiram var. sekiz yüz lira insanlar bin lira doğalgaz gelmiş diyor. Bu insanlar, bu insanlar nasıl ödüyor? Nasıl yaşıyorlar? Ben hayret ediyorum.
Abi şunu da sormak istiyorum.
Abi tane tane.
Gurbetçiler arasında da
Bir tane domates, bir tane patlıcan öyle alıyoruz artık.
Ona döndük ama önceden kasalarla alıyorlardı insanlar.
Ona döndük. Tek bayrak, tek bayrak, tek din, tek vatan diye diye milleti her şeyi tek domatese bağladı.
Tek domatese kaldık. Tek domatese kaldık. Aynen öyle.
Diyor ya hani ben diyor üç bin lira emekli maaş alıyorum, doyuyorum diyor değil mi?
Efendim?
Doymak ayrı bir şey. Bir ekmek suyu içsen doyarsın. Sen beslenmiyorsun kardeşim. Bir beslenmen lazım.
aç Kalmak nedir bizim için aslında onu?
Doymak Diyor. Doymak bir ekmek yesen de doyar, bir simit yesen de doyarsın. Ama beslenmek ayrı bir şey.
Beslenebiliyor musun?
Hayır abi.
Yok.
Nereye beslenirsin? Çocuklara
işte ejder meyvesi yemiyor mesela sen.
Ben ben hayatımda
Sen yemiyor musun? Sen yemiyor musun? Biz de yemiyoruz.
Nasıl değerlendiriyorsun abi gidişatı, ekonomiyi?
Şu bu ülkede Tayyip korkusu Allah korkusunu geçmiş. O yüzden Atatürk bile gelse yüz sene toparlayamaz bu ülkeyi.
Neden toparlanmaz abi?
Toparlanmaz abi. Her şey ranta dönmüş. Devlette ne, ne kadar ihale olsa alan beş şirket.
Ama işte onlar değişmesi lazım. Toparlanır.
Vergi borcunu siliyor. Bak kardeşim şunu çek. Bak hastalara para topluyor. O müteahhitlerin borcunu silene kadar şu çocukların tedavi masraflarını karşılasalar ya.
S M hastası çocuklarımıza da baktığımız zaman e, çok da değil iki bin küsür olması lazım benim en son
Evet. Yani O kadar müteahhitlerin vergi borcunu silene kadar şunları karşılasalar. Ben bir faturamı ödemesem hemen kapatmaya geliyor. Müteahhitlerin trilyonlarca vergi borçlarını sil.
Biz kayırmalardan mı şikayet?
Evet. Rahat olan bir şey var mı ki? Rahat olan bir şey var mı? Nereye gitsen aynı.
Evde de hep geçim mi konuşuluyor? Dertlerimiz hep geçim
Evet ya bir şey konuşamıyorsun ki zaten. kırk yıl sonra şampiyon olacağız. Onu bile onu bile kutlayamayacağız ya.
Onun bile hevesi kalmadı.
Onun bile hevesi kalmadı. Vallahi kalmadı. Ya.
Aynen öyle. Hiçbir şeyin hevesi kalmadı. Ciddi hiçbir şeye sevinemiyorum artık.
Mutsuz mu olduk?
Halinde hiçbir şeye sevinemiyorum. Ciddi diyorum. Doğru. Yok abi sevinemiyorum. Yani ve dış ülkeleri kıskanmaya başladım. Bak Her konuda.
Ne konuda abi?
Demokraside, insan haklarında, kültürde, her konuda aklına ne gelirse her konuda kıskanmaya başladım abi.
Niye bizde yok abi?
Gerçekten demokrasi yok ki bizde. Var mı demokrasi bizde?
Çünkü insanlar hayat
Ben bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi sokak sokaklara bakıyorsun, sosyal medyaya bakıyorsun, televizyon tartışma programlarına bakıyorsun. Şimdi herkes şikayetçi.
Evet.
Küçükten tut büyüğe kadar herkes şikayetçi.
on üç yaşındaki çocuk ekonomi konuşur oldu.
Evet, evet gerçekten öyle. Peki neden bu parti hala birinci? Neden birinci?
Sorguladığınız zaman ne
Kendimizi sorgulamamız lazım.
Tabii ki kesin.
Neden birinci?
E neden birinci ben bilmiyorum. Ben Benim Van.
Memleket nere? Sizin o tarafın yüzünden birinci ya. En çok oyu sizin o taraflardan alıyor abi.
Diye bir şey yok. Bizim sizin diye bir şey yok.
Yok, yok, tabii canım.
Yani biz bir, burada bir
Bir
oyu sizin o taraflardan
bir anormallik yok mu burada? Herkes şikayetçi.
Herkes şikayetçi de en çok oyu yüzde seksen oy alıyor.
Abi burada da doğuda da çok
Geçen gün ben marketteydim, bir tane bayan geldi on T L için bir saatlik pazarlık yapıyor. Ondan sonra diyor ki Allah başımızda eksik etmesin. on lira için sen sabahtan beri pazarlık yapıyorsun.
Evet.
Bir de diyorsun ki Allah başımızda eksik etmesin.
Sonra oyumu ben bundan sonra oyumu dış güçlere vereceğim. Yanlış mıyım abi?
O dış güçler? Kimmiş o?
Ya, yani her şeyi yapan dış güçler ya. Bizi yöneten de dış güçler. Bundan sonra oyum dış güçlere Nasıl olsa her şeyi her şeyi dış güçler yapıyor.
Evet, onlara vereceğim diyorsun.
Her şeyi dış güçler yapıyorsa beni de o yönetiyor. O zaman altı yüz elli tane milletvekiline gerek yok. Gerek Oyumu dış güçlere vereceğim bundan sonra.
Direkt diyorsun dış güce basarım oyumu geçerim.
İnan ki ben geçen yazın buradan E, İzmir'e gittim.
Yanlış mıyım abi? Kötü bir şey oldu mu dış güçler, iyi bir şey oldu mu bunlar yapıyor.
Evet.
Yaktığım yakıt iki yüz yirmi T L, verdim otoban parası sekiz yüz kırk T L.
İzmir'e gidiyor üç saat diyor.
Tabii canım.
sekiz yüz kırk T L yol parası veriyorum, köprü parası, e, otoban parası veriyorum, iki yüz yirmi T L mazot yakıyor.
Ne güzel köprü yapmış adam.
Almanya'da böyle ücretler var mı?
Yok, Almanya'da
Otobanlarda olsun.
Hayır.
Almanya parasız. Hayır, Almanya'da parasız.
Hani diyor, dolarla mı maaş alıyor?
Geçmiyoruz, geçmiyoruz. Ben Ya yaptığı köprüler, yaptığı köprülerden biz geçemiyoruz yani şu anda.
Biraz daha öne alabilir miyim sizi? Neden geçemiyorsun?
Geçemiyoruz sıkıntıdan dolayı. Dolar üzeri bilmem ne üzeri milleti kandırıyorlar. Bile bile bile.
Şimdi İzmir'e git gel bakayım ne kadar para vereceksin?
Git gel mi?
Evet git.
En az iki bin liradır şu anda.
Buyur.
Hani sekiz yüz kırk lira dediğine göre abi dört yüzde mazot yaksan iki bin liraya tekabül eder yani bak.
iki bine kim gidecek? Bir ay çalışman lazım ki iki bin lira vermen lazım. Nasıl, kim gidecek iki bin lira?
Adam kiracı, ço çocuğa bakacak, eve bakacak, öğrenciye bakacak, üniversiteye bakacak.
Bir maaş.
Yazık günah değil mi bu kadar insanları paralı çalıyorlar, hırsızlık yapıyorlar yani.
Zaten zengin olan parası olan paraya bakmıyor. iki bin lira da bakmıyor, beş lira da bakmıyor.
Onun parası zaten Türk lirasında değil ki.
Basıp gidiyor.
Zengin olan parası zaten dolarda, euroda.
Biz ara yollardan gidiyoruz, kestirmelerden gidiyoruz ki yakıtımız az gitsin diye.
Abi o her gün, o zengin olan her gün zengin oluyor.
Bırak o yolları.
Onlar her gün zengin oluyor.
Hayır hayır bırak o yolları, biz kestirmelerden gidiyoruz ki.
Tabii. Hani kesilme aşı olmasın.
Bir de rampayı görünce boşa veriyoruz araba hani yakıt yakmasın diye.
Ha vallahi aynen öyle, ona doğru diyor.
Artık her şeyin ekonomisini yapar mı olduk abi?
Gerçekten öyle yani. O hale geldik.
Litre oldu yirmi.
Sen ufak bir rampa vursan ben hemen boşa veriyorum ki arabam mazot yakmasın diyor.
Peki abi hep biz dedik ki bunlardan hani e, şikayetlerimizi dile getiriyoruz ama.
Evet. Abi ben kendim yanlış anlamayın, ben kendim H D P'liyim.
Buyurun. Olabilirsin.
Doğuluyum, H D P'liyim, H D P'yi destekliyorum ve e, bir iki dönem de C H P'yi destekledim, C H P'ye verdim. Tüm ailem de ona verdi, C H P'ye verdi. Tamam hani H D P istediği için biz ona verdik. Emin ol ki günahımı da vermem AK Parti'ye, vermemişim de şu anda şikayetçi de değilim. Niye? Vermediğim için şikayetçi değilim.
Ya ben sana yeni parti buldum işte, dış güçlerde abi.
Dış güçler, dış güçler.
Vermediğim için şikayetçi değilim.
Dış güçler iyi, iyi buldum.
Verenler, verenler şikayetçi. Sana yemin ediyorum verenler şikayetçi.
Her şeyi oyna yapıyor sonuçta.
Vermeyenler hiçbir şikayetçi değil. Verenler şikayetçi.
Bu milleti.
Yok, gerçeği budur ya. Verenler şikayetçi.
Nasıl düzelecek abi? Neler yapmamız lazım?
Ya ben sana diyorum bayan markete geldi on T L bir saat pazarlık yapıyor. Allah diyor başımıza eksik etmesin. E on T L'ye bulamıyorsun, bir saat pazarlık yapıyorsan daha diyecek bir şey bulamıyorsun ki.
Evet.
Geçen bir arkadaş geldi biraz önce, dedi ya, soğanları dökenlere haber yapıyor musun?
Demek ki bir şey abi.
Soğanları dökenlere haber yapmaya ne gerek var?
Şöyle yanıma alayım abi.
Soğanların dökülmesinin sorumlusu ben miyim kardeşim? O kadar bak beş, dört tane market birleşmiş, fiyatları bunlar belirliyor.
Şöyle yanıma gel abi.
Dört tane adam ya, dört tane adamla baş edemiyor bir devlet başkanı ya. Dört tane market sahibi bütün Türkiye'nin geleceğiyle oynuyor. Bütün fiyatları bunlar belirliyor kardeşim.
Baskınlar yapıyoruz diyorlar abi.
Yok kardeşim. Dur bak, büyük market zinciri BİM, A yüz bir, Şok, bunlar WhatsApp yazışmaları da çıktı haberlere. Fiyatları hepsi aynı fiyatı belirliyor. Her gün zam, her gün zam. Niye gelip benim senede bir kere asgari ücrete zam yapıyor? Yap adam gibi dolar karşılığı, dolar yükselse o da yükselsin o zaman.
Şimdi asgari ücrete de e, bir zam da konuşuluyor.
Ya kardeşim isterse yirmi bin yapsın yine olmaz.
Yine zam gelecek abi.
Yapsan onu. Asgari ücreti iki bin sekiz yüz, dört bin iki yüz yaptı. Ertesi gün hop uçtu gitti.
Kepçeyle al.
Gene zamlar, gene asgari ücrete veya emekli maaşına zam olsa gene mi zamlar gelecek üstüne?
Bir işe yaramadı. Ya herhalde aynı. Her gün geliyor zaten.
Bir şey söylemeden de edemeyeceğim. Sen de bir bana de ki doğuda oy alıyor dedin ya, Van'dan alıyor ya. Almıyor orada.
Bundan değil. Doğu tarafından abi.
Hiçbir yerden almıyor.
Doğu tarafından.
Alıyor ama çok cüzi bir şey alıyor. Alıyor, almıyor değil.
Doğu tarafından en çok oyu doğu tarafından alıyor abi.
Ha, çok az bir şey alıyor. Kesinlikle öyle bir şey yok. Onu sadece biliyor musun kimler veriyor onu? Geçinmeyen, yok yok geçinemeyen, ekonomide şikayetçi eden, şikayet edenler.
Aşiretler. Aşiretlere milletvekili yapıyor. Aşiretlere bir şeyler veriyor.
Vallahi onlar veriyor. Da, şikayet etmeyenler hiçbiri ona oy vermemiş.
Ama bazı kesimlerde ekonominin iyi olduğundan da bahsediyorlar abi. Her şeyin güzel olduğundan.
Ya hangi ekonomi ya? Hangi ekonomi ya?
Ekonomi, Avrupa bizi kıskanıyor.
Bize işte
Adam konuşuyor diyor, gel cebindeki telefonu çıkartsana.
Mesela kıskanır. Avrupa bizi kıskanır abi.
O telefonu yirmi
Aha.
Çıkarayım bak. Bak ekranı kırık. Yazılımına yüz elli lira istiyor. Satsam yüz elli lira etmez.
Telefonla ekonomi mi olur?
Tamam tamam sen, ben kırk yaşıma geldim.
sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın? kırk yaşındasın. Bugüne kadar kaç sefer tatile gittin?
Ben mi?
He.
Ben vallahi ben tatile hiç gitmedim ki.
Buyur,
on altı yaşımda babam öldü. Bak on altı yaşında babam öldü. on altı yaşımdan beri eşek gibi çalışıyorum.
Ne bir tatil gördük, ne bu sosyal hayat gördük, ne bir şey gördük ya. Bırakın Allah seversen.
Şimdi telefona geldik.
Görmedim.
Telefon diyor ki cebinde telefon diyor.
kırk yaşına gelmişsin bir sefer tatile bile gitmemişsin.
Telefon Bak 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 şimdi telefon diyor.
olunca var mı abi öyleydi?
Diyor ya dört bin lira beş bin lira telefon var.
Şey
Sen bu telefonu niye dört bin liraya satılıyor onu niye söylemiyorsun? Avrupa'da kaç para o telefon?
Ya ben telefon...
yüz, yüz ya.
Ya sen beni yanlış anladın.
Türk parasıyla dört bin lira etmeyecek telefon.
Ya sen beni yanlış anladın. Ben diyorum ki.
ben sana demiyorum o telefonu bahane edenlere diyorum. Ben sana onu demiyorum. Şimdi sen bu telefonu niye on bin liraya beş bin liraya alıyor diyemiyorsun. Niye Avrupa'da yüz lira etmeyecek telefon burada iki bin üç bin liradan başlıyor.
Onları öyle bir göndereceğiz ki, öyle bir göndereceğiz ki.
Göndersen ne olacak abi? Atatürk gelse toparlayamaz yüz sene ya.
Yok yok siline ya Ama en azından onların onların yokluğunu görelim de.
Biz toparlarız, merak etmeyin.
Gittiklerini görelim de.
Biz göndeririz, merak etmeyin.
Nasıl etme ya? Türkiye'de şu an şu an Tayyip korkusu Allah korkusunu geçmiş abi.
Niye geçti abi?
Geçmiş abi. Ben onu diyorum.
Sen gel buraya. Sen oy, oyunu tecavüz coşkuna beni Erdoğan'a verin. Aday olsa.
Senle yaptım ya.
Vallahi karşısında kim
Senle yaptım
işte. Mesela burada ya. Sen vermen ya.
Başkalarına söz Buyurun amca.
Senin gayen başka.
Biz elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Biz esasında dinimizi kaybetmişiz. Kur'an'a sarmalıyız. Kim ne yaparsa kendine yapar. İster iyilik ister kötülük. Yalnız bu Türkiye'nin toprağı karış karış şehitlerin kanıyla sulanmış. Bunlar bedava canı vermemişler. Bu din, bu Kur'an için vermişler. Dini temiz olan, dine sahip olan bir kişi hiç kimseye zulmetmez. Yalan söylemez, hakaret etmez. Türkiye'de bol bol çanta kaçırıyorlar, bayanların çantaları kaçırıyorlar, hırsızlık yapıyorlar, içki içiyorlar. Bu dinimize haramdır, bu doğru değil. Biz Kur'an'a sarmalıyız arkadaşlar. Hepimiz kendi yiyeceğimize, giyeceğimizden bahsediyoruz. Cenab-ı Allah bizi yarattı, er-rizku alallah diye buyurdu, bizim kısmetimizi verecek. Ama biz dünyayı, ahireti dünyaya kurban etmişiz. Buradan haberimiz yok. İlk önce Kur'an'a sarmalıyız.
Amcam şöyle yapayım. Ben sana şöyle soru sorayım. Öyle gidelim daha iyi. Sen dinden bahsettin, güzel de söyledin zaten ama şu andaki ekonomik durumu nasıl görüyorsun?
Evet.
İyi mi sence?
Şimdiki durum pek iyi değil.
Neden iyi değil amca?
Çünkü İslamiyet doğru değil. Herkes kendi istediğini gibi böyle kullanıyor her şeyi.
Kim yapıyor bunu? Kendi istediği gibi kullanan kim?
Kim sebep olursa.
Sebebi kim sence? Bu durumda olmamızın.
Yok şimdi ben, ben insanları eleştirecek değilim. Es-sebebu kelfa bak es, es-sebebu kelfali ve in kana minel hayri ve in kana minel şerri.
Sorguluyoruz, eleştirmiyoruz.
Kim neye sebep olursa ister iyilik ister kötülük kendisi o iyilik veya kötülük olacak.
Zamlardan memnun muyuz amca? Çok zam geldi mi?
He?
Hayat pahalılaştı mı sence?
Ola bu mübarek ayda hiç kimsenin gıybetini yapmak istemiyorum.
<laughs> Gıybet değil amca, olanı soruyoruz.
Sarmam ben. Aman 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 aman.
Yani insan, insanlar birbiri kardeştir.
Peki amcam o zaman.
İnne in, innemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum diye buyurmuş Allah Celle Celaluhu.
Kesinlikle.
Bütün müminler kardeştir. Kardeş kardeşin kanını dökmeye hakkı yoktur. Yalan söylemeye hakkı yoktur.
Yalan söyleniyor mu?
Hem de bilhassa şu anda bu, bu dünyaya gelelim de.
Yok, yalan söyleniyor mu amca?
Evet, söyleniyor.
Kimler tarafından?
Ekiz bu adivillah. Kim yalan söylerse Allah'ın düş, düşmanı.
Kimler bize yalan söylüyor?
E ben şimdi herkese yalan söyledim, onlara hakaret etmiş olmaz mıyım?
Hakaret değil, hayır. Size göre yalan nedir veya size söyleyen kimdir?
Yok. He?
Sen söylemek zorundasın ama.
Yok, şimdi ancak yalanı görsem kişiyi, kişiyi sen yalan söyledin, buradan tevbe et diyebilirim.
Tamam da bak mesela dini biz, biz...
Yoksa ben burada hiç görmeden falan adam yalan söylüyor da ben onu söyleyecek durumda değilim.
Yok, onu açıklayacaksın. Madem ki öyle vaaz veriyorsa onu da söyleyeceksin.
Yok. Şimdi he. Şimdi vaaz veriyoruz.
Ben yalan konuşsam bana söyleyeceksin.
Ya amca,
Bitti.
Ama ki, kimin şimdi?
her koyun kendi bacağından asılır, herkes kendi mezarına girer.
Ama söyleyeceksin.
Evet, mezarında ama biz biz birbirimizden sorumluyuz.
He, o
Bak biz kardeşiz burada.
benim yanlışım varsa beni uyaracaksın.
Biz Hı.
Bir Müslüman olarak, kardeşin olarak beni uyaracaksın.
Ya işte uyarıyor, uyarıyorum.
Ben aynı şekilde benim de uyarmam lazım. Ama
Ben nasıl uyarıyorum? Bütün hocalarımız mesela vaaz verirken yalan söylemeyin. Birbirinize doğru olun. Bak doğru olun. Ben bir hadisi tabii var ama yalan söyleyen de ilk önce kendisi bir tevbe etmek lazım.
Bize yalan söyleyenler var mı hacım?
Mümin kardeşlerine eziyet, hakaret vermemesi lazım.
Eziyet görüyor muyuz?
He?
Eziyet çekiyor muyuz şu andaki ekonomik şartlar?
Tabii ins- insanlar eziyet görüyor. Şu ekonomik şartlardan görüyorlar ama bu pahalılık yüzünde, bu pahalılık yüzünde kim kendi tarafından bu pahalılığı yapmış olursa Allah korusun.
Niye oldu amca?
Allah muhafaza buyursun.
Peki amcam, sana göre söyleyeyim.
Onlar da bizi de onları da hidayet erdirsin.
Amin. Sana göre sor- soruyorum. Sana göre bu pahalılığı kim yapmıştır?
Ben bunu bilmiyorum şimdi.
Nasıl bilmiyorsun amca?
Bil, yok bilmiyorum.
E şimdi markete gidiyorsun, bakkala gidiyorsun, oraya gidiyorsun.
Acaba şimdi ben markete gidiyorum, bakkala gidiyorum, bir gün bakıyorum beş lira, ertesi gün on lira oluyor.
Ya da onu da geçtim. Fatura ödüyorsun.
Ben bunu kim? He?
Fatura ödüyorsun.
E, tabii ödüyorum.
Buradan da görüyorsun.
Herkes ödüyor şimdi. Şimdi ben yalan falan adam diyor, ben yani korkuyorum demiyorum ha. Korku.
Yo, biliyorum.
Ben bilerek bilmiyorum. Bilmiş olsam kendi, onun yanında sen yalan söylüyorsun diyeceğim. O da o yalanda geri indirecek.
O zaman şöyle söyleyeyim amcam. Sen zaten söylemek istemiyorsun ama nasıl düzelir? Nelerin olması lazım diyeyim.
Doğrulukla düzelir. Herkes doğru olursa, herkes doğru olursa o her bütün şey, dünya işi her şey güzel olur.
Ya amca baştaki doğru değil ki biz doğru herkes olsun.
E, sen doğru ol, ben doğruyum, bu o doğru olsa inşallah hepimiz doğru olsak iş bu yürüyer.
Başta doğru olsa ki hepimiz doğru olalım ha.
Ne?
Değil mi? Baştaki doğru olsa ki hepimiz doğru olalım.
Ne diyorsun amcam?
Ne? Efendim anlamadım.
Diyorum ki baştakiler doğru olsa ki biz doğru olalım.
Şimdi onlar doğru olmasa diyelim. Peki şimdi Cumhurbaşkanı, Başbakan, milletvekilleri bize mi diyor gidin birbirinin malınızı çalın?
Niye biz birbirimizi mağdur ediyoruz?
He? Onlar mı diyor bize?
Kimse hırsızlık yapmamış.
Birbirimizi şimdi e, eziyet vermeye onlar mı?
Onlar hırsızlık yapmış.
Onlar.
Televizyonda bakıyor, hakaret oluyor.
Paralarını yandaşlara aktaran onlar ya.
A abicim çalanlar onlar.
Önce kendimizi mi düzeltmek mecburiyetindeyiz.
Onlar düzeltsin amca.
Evet güzel. Onlar
Onlar tabii başa git.
balık baştan kokar abicim.
Ya Abi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Balık baştan kokar. Bu çalanlar onlar.